Sonunda aylardır beklediğimiz Recep İvedik 7 filmi çıkış yaptı. Ben de sinemaya gidip... Bir dakika, sinema yok. Ben de evimde bilgisayarımı açıp Disney Plus'a giriş yapıp Recep İvedik filmini izledim. Aferin be Disney, harika bir film yapmışsınız. Tamamen Türk kültürünü yansıtan ve bunu da yurt dışından aldığı sermaye ile yapan harika bir film olmuş Recep İvedik 7. Özellikle özlediğimiz o köy hayatını bu filmde görmek beni gerçekten memnun etti. Muhtemelen bu yılın ve gelecek yıllarında çıkmış en iyi filmiydi Recep İvedik 7. Serinin de en iyi filmiydi. Devam filmini büyük bir merakla bekliyorum. Hele o after credit sahnesi yok muydu? Neyse neyse, en baştan her şeyi anlatmaya başlamayalım. İsterseniz daha detaylıca anlatmak için videoya geçelim. Evet, belki de videonun ilk 40 saniyesinde çıkarlar ve beni linçlemezler diye düşündüğüm için böyle bir giriş yaptım. Şimdi de asıl fikirlerimize gelelim arkadaşlar. Recep İvedik 7'nin Disney Plus'ta yayınlanacağı söylendikten sonra benim biraz da olsa umudum artmıştı. Dedim ki sonuçta Disney alıyor bu filmi. Belki de Disney'in katkısıyla beraber daha da iyi bir film çıkartabilirler ortaya. Recep İvedik 7'yi tamamen bu umutla beklemeye başladım. Hele bir de tanıtım videosunda Marvel'a, Star Wars'a falan gönderme yapınca dedim tamam, bu sefer popüler kültüre göndermeler yapan, popüler kültür şakaları içeren harika bir film geliyor. Daha sonrasında fragman geldi. Fragmanda pek şaka yoktu. Ayrıyeten Türkiye'nin gündelik sorunlarına el atıyorlardı. Oha dedim. Adamlar hem fragmana şaka koymamış, şakaları filme saklamışlar, bizi orada güldürmek istemişler. Hem de Türkiye'nin gündelik sorunlarına falan değinmişler. Yani politik güzel bir film geliyor galiba dedim. Peki ben nereden bilebilirdim ki adamların fragmana şaka koymamalarının sebebi filmde şaka olmamasıymış. Bildiğiniz Recep İvedik 7'de güldüğünüz, doğru düzgün duran bir şaka yok. Komedi yok. Bakın ben size bu yorumu şuradan yapıyorum. Ben Recep İvedik 2, 3, 4 ve 5'i izlemiş olan bir insanım. 1 ve 6'yı izlemedim. 2, 3, 4 ve 5 bundan kat kat daha güzel, kat kat daha komik. Ama bu film gerçekten kötüydü ya. Arkadaşlar ben bitiremedim. Alarm kurmuştum erkenden kalkıp izleyeyim diye. Neyse alarmı kapattım, erteledim falan ama bir şekilde Disney Plus'ı açtım ve filmi izlemeye başladım. 47-48 dakikayı izledim. Hatta 50. dakikaya kadar vardım galiba kendimi zorlayarak. Ama tamam, o kadar yani. Daha da devamını getiremedim ben. Bana hitap etmediğini söyleyeyim. Hani çok da kötü bir yorum yapmayayım. Film sonuçta bitirmedim. 50. dakikasında bıraktım. Yani o kadar sıkıldım yani. Bana hitap etmedi arkadaşlar bu film. Peki neden böyle oldu? Yani neden yarıda tıkırıp bıraktım? Ondan da bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar her ne kadar bu seriyi sevenler ve sevmeyenler olsa da ben açıkçası ikinci filmi, üçüncü filmi, dördüncü filmi falan beğeniyorum. Hatta 5'i de buna dahil edebilirim. Yani beğeniyorum dediğim gülüyorum yani, eğleniyorum izlerken. Ancak 7'de böyle bir durum olmadı. Bunun sebebi de konusu bana kalırsa. 7. filmin konusu gerçekten baya bir daraltılmış, baya bir küçültülmüş. Mesela 4. filme bakarsanız adam Survivor'a katılıyor, orada etkinlikler yapılıyor. 5'e bakarsanız orada olimpiyatlara katılıyorlar. 3'te adamın depresyonu işleniyor, 2'de iş bulmaya çalışıyor, ninesi bilmem ne derken orası da akıyor. Ancak 7. film akmıyor arkadaşlar. 7. filmde ne görüyoruz derseniz Recep'in köye gitmesini görüyoruz. Recep'in köye gitmesini ve köyde dolaşmasını izliyoruz. Başka da bir şey yok filmde. Bu konunun darlığı, küçüklüğü beni gerçekten bunalttı, gerçekten sıktı. Konu bari ilgi çekici olsaydı belki keyif almaya çalışabilirdim ancak konu da berbattı, şakalar falan da berbattı. Yani Disney gelecek daha da iyi yapacak derken Disney daha da kötüye götürmüş adamı.
Aferin Disney kardeşim. Böyle filmlere yatırım yapmaya devam et. Ayrıca Disney'i yine bir tebrik etmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü her ne kadar senaryonun iyileşmesinde, filmin iyileşmesinde katkıları bulunmuş olmasa da senaryoya feminizm ve social justice warrior'lık eklemekten kaçınmamışlar. Baya baya Recep İvedik filmi içerisinde feminizm mesajları veriliyor, social justice warrior'lık yapılıyor. Ulan Disney, şunları yapacağına bari filmin iyi olması için çalışsaydın. Gerçekten şaka gibi. Filmin ilk 50 dakikasında bile bir sürü kadının ön plana çıkartılmaya çalışıldığını gördüm arkadaşlar. Bazıları hoşuma gitse de bazıları da bayağı zorlamaydı. Disney sağ olsun Marvel'ın tüm filmlerine yerleştirdikleri yetmedi, bir de Recep İvedik'e bulaşmışlar. Bu arada Disney'in etkisi olması lazım galiba. Filmde öyle iğrenç şakalar, küfürler falan yok. Eski filmlerde hatırlarsanız küfürler ve cinsel şakalar falan da bulunmaktaydı. Bunda öyle pek de bir şey göremedim ben. Adamların söylediği tek argo kelimeler geri zekalı, aptal ve salaktan öteye gitmiyor. Muhtemelen çocuklar da izlesin ve keyif alsınlar diye yapmışlar bu durumu. Yani filmin yaş skalası da düşürülmüş bana kalırsa. Açıkçası geçenlerde Şahan Gökbakar Recep İvedik 15'e kadar bile çekebilirim demiş. Ama ben daha da fazla insanların Recep İvedik izlemek isteyeceğini zannetmiyorum. Bence herkes farkına varacak ve Recep İvedik 7'den daha da sıkılacaklar. Çünkü ben 6'yı izlemedim ama 6'yı izleyenlerin sevmediğini hatırlıyorum. Belki adamlar bunu da sevmezler. Bilemiyorum ama bu filmler benim gitgide canımı sıkmaya başladı. Recep İvedik'e bakacak olursak zaten filmde bir devamlılık bile yok. 4. filmde Acun gibi bir karakteri canlandıran adam gelip bu filmde müteahhit oluyor. Aynı oyuncuları kullanmalarına bir şey demiyoruz ancak ulan bu adam Acun'du yani biliyorsunuz, bari farklı bir oyuncu koysaydınız. Veya hani 4. filmde Recep İvedik bir Survivor şampiyonuydu. Hiç mi kimse onu tanımıyor, ulan sen Survivor'a gittin şampiyon oldun falan demiyor yani. Filmlerde bir devamlılık da yok. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, belki de bir kısmınız beğenmişsinizdir, beni yorumlarda linç edeceksinizdir. Ancak ben sizinle aynı fikirde değilim diye linci de hak ettiğimi düşünmüyorum. Asıl linç hak eden varsa o da bu film ve Disney'dir. Bence Recep İvedik 7 çok kötü olmuş, izlemenizi de tavsiye etmiyorum. Ama tabii ki kararlar sizin. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.